Zaten gündem dışı olduğu için gündem bitmesini bekledim.
Buyurun.
7 Mayıs'ta yapmış olduğumuz toplantıda 12. maddede bir Kocaçukur'la alakalı size bir inisiyatif alınmıştı şeyde. Onunla alakalı bize soru soruyorlar. Hani sonuç ne olduğuyla alakalı. Hani bununla alakalı bilgilendirme isteyecektik biz sadece. Koca Çukur'la alakalı ne yapıldı veya ne yapılacakla alakalı.
Koca Çukur'la ilgili teşekkür ediyorum öncelikle. Bilgilendireyim. Evet, orayla ilgili 2-3 günden beri hızlı bir trafik devam ediyor. Şöyle ki bir protokol imzalanmış daha önce. Bu protokol Mart ayında tekrar imzalanmak istenmiş. <clears throat> Ama Sayın Avni Örki imzalamamış. Yeni yönetim imzalasın diye. Geldiğimde karşıma çıktı. Aylık 750 bin lira gibi bir rakam. Ama bunun 6 ayı 750, kalan bölümü 300, ortalama 500 bin lira yıllık. Ben de bunu kabul etmedim. Burası dedim, bu parayı kazanması da mümkün değil. Hatta biraz daha halka açık bir yer. Burada biz kar amacı güdecek değiliz. O nedenle bu fiyat politikasının doğru olmadığını düşündüm. Ama daha sonra tabii bizim akabimizde bu protokolü de kabul etmediler, imzayı da kabul etmediler. Dediler ki boşaltacaksınız. Ben de buraya boşaltmam dedim. Yani böyle bir emirvaki boşaltma nereden çıktı? Sonra Turizm İl Müdürü'yle görüştük buradaki arkadaşlar. Geldiler buraya, konuştuk. Evet, bugün için boşaltmamızı istiyorlardı. Fakat ben çalışmaya devam ediyorum. Açıkçası onların bize yaptıklarının bir karşılığında biz de onlara söyledik. Ben de dedim burası bize ait bir yer. Siz yukarı ören yerlerine özel bir şirkete kiralıyorsunuz. Kiraladığınız şirketin alanlarını bana temizletiyorsunuz belediye dedim. Ben de temizlemiyorum, ekibimi çekiyorum dedim. Cuma günden beri orada çöpleri toplamadım. Bugün genel müdür sabahın saat köründe beni aradı. Dedi ki böyle böyle bir durum var. Evet dedim, biliyorum. Bu kararı ben verdim dedim. Çünkü sizin aldığınız karar yanlıştı. Ben kamu adına bu kararı verdim. Sizin özele verdiğiniz, kiraya verdiğiniz yerin özel şahsın temizliğini ben yapamam dedim. Bugüne kadar yapıldıysa yanlış yapılmış. Kiraladığınız yerden parayı siz alıyorsunuz ama bana temizlik yaptırtıyorsunuz dedim. Aynı zamanda da Koca Çukur'u elimden almak istiyorsunuz dedim. Ben bunu kabul edemem dedim. Ben bunu Denizli, Pamukkale halkı için istiyorum dedim. Ondan sonra tamam hemen görüşelim, yeni bir protokol yapalım. Dedim ki bu kirayı da ben imzalamam. Açıkça söyleyeyim. 750 bin lira gibi bir rakamı kabul edemem dedim. Bir daha güncelleyin, bir daha bakın. Evet, bugün için akşamüstü sizinle tekrar görüşeceğimi söyledi. Öyle kaldı. Değerli arkadaşlarım, şunu söyleyeyim. Denizli Pamukkale Belediyesi'nin imkanlarını başkasına kullandırmam.
Bunu hepiniz adına söylüyorum. Asla da kullandırmam. Bunu birkaç yerde gördüm. Özel yerlere vermişler, kiralamışız. Özel şahıslar çalıştırıyor. Fakat temizliğini bizim arkadaşlarımız yapıyor. Çok enteresan. Bunu birkaç yerde gördüm. Hatta bizim açıkçası Kırmızı Su'da da gördüm. Hemen çektirdim ekibi. Kirayı veriyorsunuz. Kiracı buraya yapması gerekir. Benim ekibimin orada olması doğru değil dedim. Onları da çektirdim. Şimdi o arkadaşlarla da görüşeceğiz. Yani bu konuda müsterih olun. Denizli, Pamukkale ve belediyenin bütün hakları öyle çarçur edilmiş bugüne kadar, yanlış yapılmış. Kiraya verilen yerlere kiracı temizliğini bana yaptırıyor, çimini bana biçtiriyor. Her türlü hizmeti bana yaptırıyor. Kendisi orada oturuyor. Dolayısıyla Kocaçukur'la ilgili bir gelişme bu. Sanıyorum, yani bugün yine göndermedim, çöpleri toplatmadım açıkçası. Biraz orayı kiralayan şirket de aramış belediye ne olacak diye. Biz belediyenin haklarını savunuyoruz. Benim personelim özel bir şirketin hizmetçisi olamaz. Onun için geri çektim arkadaşlar. Bekliyoruz sonucu. Buyurun, teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan.